Anam, hasretin tüter burnumda. Nereden başlasam anlatmaya? Bir günümü anlatayım sana, yalnızca bir günümü anam. Geçen akşamüstüydü. Dağlıca şirin bir köydü. Avaşin çayının kucağında eski Avaşin köprüsü. Bizler bir tabur asker, ölmeye çoktan gönüllü. Yürüyorduk köprüye doğru, alacakaranlığın sessizliğinde, buram buram sıla hasretiyle. Dalmıştık gurbet türküleriyle, yanık, içli, hasret kokan memleket sohbetlerine. Gururluyduk. Çünkü vatan bekçileriydik. Tam geçerken köprüden vadinin derin sessizliğini bozdu birden silah sesleri. Onlarca, belki de yüzlerce mermi üzerimize yağıyordu. İlk kurşunda vurulmuştu adaşım Mehmet. Sırada ben vardım anam. Ağaçlar, kayalar bize kucak açmıştı. Düşmana karşı saklıyorlardı sanki bizi. Bir tabur askerden, hayatta kalanlardan biri de bendim ne yazık ki. Sadece vurulmuştum omuzumdan. Kanım akmıştı vatan için. Çok üzgünüm anam. Şehadet şerbetini içemedim. On iki kardeşimle peygamber kucağına gidemedim. Canım anam, birazdan çıkacağız yola. Belki de bunlar son satırlarım olacak sana. Yarın oğlun şehit oldu derlerse sakın ağlama. Beni her özlediğinde sarıl bayrağa. Çünkü bayrağımın rengi kanım, üzerindeki ay yıldız canımdır. Vatan sağ olsun. Asker oğlun Mehmet.